Hepinize merhaba arkadaşlar. Sezonda güzel bir şekilde ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Yani şu anlık ilk 5'te neredeyse yerimiz garanti gibi duruyor. Ama tabii ki Şampiyonlar Ligi olursa bizim için bambaşka bir serüven, bambaşka bir macera ve en önemlisi canlı olarak cebimize giren nakit para olur. Bunları düşünmemiz lazım ama fazla da bu saatten sonra kasmamızın esprisi, eğlencesi kalmayacak. Çünkü zaten amacımız Avrupa'ydı. Pozisyonumuzu koruyalım. Gerisi kolay. Rakibimiz kendi sahamızda Alanyaspor. Güzel bir maç olsun. Seyircimize güzel bir maç izletelim. Ama şöyle bir durum var. Artık yavaş yavaş kadroda rotasyona gideceğim. Bunun nedeni de zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani yazıcıya yetmeyen para, Ceyhun'un yaşının takım ortalamasına göre yüksek olması ve yeni kiraladığımız oyuncuları görme açısından önemli olacağını düşünüyorum. Artık sene sonuna kadar böyle idare eder. Seneye de bütün adamlarımızı toplar, Avrupa'ya fethederiz. Stadyon ne yerde? Güzel bir hava, güzel taraftarımızın önünde güzel bir maç çıkartalım. Bugün çocuklar hazır. Kendilerine güveniyorlar. Zaten ligdeki konumuz da kendilerine neden güvendiklerini çok iyi ve net bir şekilde sahaya yansıtmalarına neden oluyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Biz ne kadar transfer politikasında 6 milyonlara, 7 milyonlara oyuncu satmış olsak da hocam o adamı öldürdüler, öldürdüler. Nasıl faul vermiyorsun sen ona ya? Daha ilk dakikadan yapma bak, bozuşmayalım ha.
Key because those
Yani ne kadar transfer politikasında etkili hamleler yapmaya çalışsak da bu etkili hamlelerimiz bize zarar olarak dönüyor.
forward, they've also got to funnel back.
Bunun nedenini anlamadım. Hocam sonunda verdim faulü ha. Güzel hocam. Ömürüm bak kaçtı adam ortadan. Aslanım benim be. Diaz bitir şunu. Diaz'ım.
And a corner.
Yani tamam Manchester City'den geldin. Kaliten var. En azından kaliteli bir takımdan geldiğin için öyle varsayıyorum ama yani o topa da kafa vurmak biraz fantazi be. Bastian'ım benim. Basıyor alıyor, basıyor alıyor. Koçumsun sen var ya. Kral adamsın da paran çok. Yani bu yüzden biraz daha seni denemem lazım. Görmem lazım. Burving, Burving! Ah! Zaman sen de geliyorsun bize paso patlıyorsun gibi hissediyorum ha. Ya arkadaş takım 16. sırada çıkarttı toplara bak lan, o topu kim engelledi? Problem yok, sakin hocam, sakin hocam. Rovaşata artistliğe falan girmeyin oğlum. Bir tane atalım, sonrası kolay. Değil mi Bastien'im? Bir de alan alırsın o topu, alamadım Bastien'im, dön geri, koş koş koş. Sakin, kısa paslar, çabuk çıkalım oğlum. Harikasınız, harikasınız. Artık bir koşu yapalım, bir koşu yapalım. Bak Sörnü kaçtı ömrüm. Mükemmel pas, harika pas. Bırak yukarı, süpersin oğlum. Dokun şuna, gol geldi. Junior'la gol geldi. İşte kısa paslarla sonunda çözmeyi başardık. Ve Sörnü'nün orada bencillik yapmaması onun kalitesini yansıtıyorsa da parası çok alamam. Kusura bakmasın. Yani geliştirdik ettik de ben ona hesaba hiç katmamıştım. 2,5 milyona
On a win from here.
Değer mi? Bilemiyorum. Tartışma konusu.
Competition
Yine de şöyle bir durum var.
might just be going down the
Junior'ın bu seneki gelişimi efsane.
mistake,
Yani biz onu hangi takımdan aldık, nasıl aldık hatırlamıyorum.
big mistake.
Bir anda karşıma çıktı. Hocam dedi, beni alır mısın dedi.
That
Tamam lan dedim, seni alırım. Senin dedim sözleşme değerin ne kadar bana dedim onu söyle. Hocam dedi, ben dedi fazla bir şey kazanmıyorum. Yani beni istiyorsan almak vermen lazım 600 dedi.
Sakala
Dedim 600 derken 1000 dedi. Tamam dedim, benimsin. Yani Junior'ı almamın aslındaki nedeni o.
allowed the game to go on. He's
Anlayacağınız üzere bu adamın bonservis bedeli 600 bin cik.
got
Yani şu an bizim kar marjımızda o para mevcut. Ama tabii bu giden zamanla ne olacak bilmiyorum. Çünkü paso zarar ediyoruz. Ulan formamı almıyor taraftar, ne yapıyor anlamadım ki. O kadar sözleşme de yaptık. Kısa oyna oğlum. Harikasın. Bastian bastı vurdu. Zamal. Zılamal. Ya oğlum şöyle bir tane jeneriklik gol atsak var ya, bu takım coşacak edecek de. Bastian yokluyor. Bastian yokluyor ama nereye? Ya vuruşlarında bir sıkıntı var çocuğun ya da bambaşka bir durum var. Anlayamadım. Yani etkili şutlar çıkartıyor. Aman aman aman, tehlikeli pozisyon aman.
We've got an angle on this.
Hocam offside'se kaldır. Erken kaldır biraz. Yersin oğlum onu. Yersin onu. Yapma yapma. Gözünü seveyim yapma. Kapatın beyler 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 beyler. Güzelsin kaymak be. İşte bu. Tam performansına devam eden tek oyuncum neredeyse. Ya adam bir ivme yakaladı. Bu ivmenin üstüne daha fazla nasıl katabilir hiç bilmiyorum. Yani elinden geldiğince mükemmel kurtarışlara, açı kapatmalara imzasını atıyor. Ama bazen de duruyor duruyor çok saçma sapan gol yiyor. Onu da ayıkamadım. Şimdi bugün Alanyaspor karşısında iki tane kardeş oynayacak. Bu kardeşleri hemen size kısaca göstereyim. Bir tanesi stoper ve bir tanesi de bizim orta sahamızın bel kemiği olacak ise. Kluivert, seni sonradan alacağım. Oğlum senin baban Patrick Kluivert'mış. Niye bana söylemedin ya? Ben bunun babasının Patrick Kluivert olduğunu bilmiyordum lan. Ya makarasına demiştim. Senin Kluivert'la dedim alakan var mı? Yok demişti. Babasıymış. Ama problem değil. Babadan torpilini kullanmadığı için gözüme bir kez daha girmeyi başardı. Ya iyi oyuncu. Onda potansiyel var. Alabiliriz. Parası da ucuz. Ama bugün Öztorun kardeşlerin günü. Yani biraz daha yakında akrabalarını falan toplarlarsa takıma ne olacak bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Onlardan beklentim çok yüksek. Yani kardeşi de daha yeni 16 yaşına girdi. Dedim size bir şans tanıyacağım. Alanyaspor karşısında çıkartacağım ikinizi de. Abi kardeş dedim oynayın. Karabüyün dedim geleceği olacaksınız. Kendinizi ispatlayın. Ama işte bunu başarabilecekler mi? Orası biraz merak konusu. Omero dur, sakin ol.
Yani ne gerek var o kadar güzel kafa vurmaya? Paylaşın oğlum, paylaşın. Şu adamlarınızı güzel paylaşın. Bak adamlara yaklaşın lan. Adam önünüzden yürüyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Vallahi Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Ulan rahat oynayın dedim ben size. Gidin adamları tutmayın, kendi haline bırakın demedim lan. Yalçıner'in topla buluşu anda arkasında 2 ya da 3 kişi bizden var ve hepsi onu izlemekle meşgul. Acaba bu ne yapacak tarzında bakıyorlar. Oğlum niye bakıyorsunuz? Yani sizin o adama yaklaşmanız lazım. Kaymağım, sen onu bacak arandan mı aldın? Nasıl başardın bunu? Hani bal kaymaktık. Her topu çıkartacaktık. Ne oldu sana? Dikkatli basalım, dikkatli basalım. Babacım, babacım gitme, babacım gitme. Bak adam arkaya sarkıttı hemen anında topu. Sakin olun, sekmesin. Çok güzel torunum be. Helal lan sana. Var ya işte defans dediğim böyle olacak. Çıkartacaksın akademiden, ekmeğini yiyeceksin, sonra satacaksın. Hem o kazanacak, hem kulüp kazanacak, hem de ben kazanacağım. Çünkü başarı için para lazım.
For the ball.
Bu ya Landel, senle ne baskıcı çocuk çıktın ya. Bir bırak çocuk şu topla alsın, oynasın. Pozisyona girmeye çalışsın. Aferin. Lan kardeşin gibi oyna oğlum. O nasıl pastır, gözünü seveyim ya. Arkadaş abisi 10 numara, kardeşi 10 numara kesiyor. Abisi geliyor pas hatası yapıyor. Oynatmayın oğlum. Orta sahada baskıyı kuracağız. Orta saha çok önemli. Geçmesin o. Çok güzelsin be. Süper müdahale Ertuğrul'um var ya. Sen kaptanlığı hak ediyorsun ha. Bursaspor'un geleceğiydin. Ama artık bizim için her şeysin. De şu topu biz niye uzaklaştıramıyoruz çocuklar? Yani neden? Bu ayağa pas atma konusunda bugün neden sıkıntı yaşıyoruz? Yani ne oldu size? Bir hafta top oynamadınız, kendinizi mi unuttunuz ya? Hadi çocuklar, hadi çocuklar, indirin şunu. Çok güzelsin Ertuğrul. Güzel kafa. Al oğlum onu. Al oğlum mu? Aha verdi adam. Verdi. Birmingham. Birmingham ver pasını. Ya hocam bak onlarda uzatıyorsun, bizde bitiriyorsun. Ayıp ediyorsun. Ya bırak son şansımızı bir kullanalım. Değerlendirmeye çalışalım ya. Tamam 90 dakika boyunca bir şey yapamadık. Varlık gösteremedik. Ama bari son dakikalarda da bir şans tanı ya. Alanya ile aldığımız beraberlik bizi biraz sarstı işin aslı. Çünkü rahat bir maç bekliyorduk. Kazanacağımızı düşünüyorduk ama problem yok. Şimdi deplasmanda Konyaspor'la oynayacağız. Dikkatli oynamamız gereken bir maç. Çünkü Konyaspor bizim yakın takipçilerimizden bir tanesi. O yüzden sakata gelmek hiç istemiyoruz. Yenilirsek zaten puan farkı bayağı bir düşecek. Union Park Stadyumunda taraftarının desteğini arkasına alan Konyaspor'u bugün mağlup etmek istiyoruz. Çünkü puan farkı gitgide azalmaya başladı. Yani 4 puanlık bir fark var şu an aramızda. Yenersek rahatız. Ha olur da kaybedersek Galatasaray'la birlikte yanağımıza yapışacaktır.
Achieved if you ball.
Güzel oynadın hocam. Harikasın Burbank. Yürü aslanım benim be. Ulan nasıl yaptın sen o hareketi bilmiyorum ama keç güzel bir orta. Aslanım benim girdi. Lan çizgiden çıkarttı, kalecideki reflekse bak ya. Arkadaş. Svilar'da yoktu lan bu kadar refleks. Sen nasıl döndün o topa müdahale ettin ya? Adam çizgiden topu çıkarttı.
You understand it.
Baskı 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 sürdürün oğlum, bırakmayın bak, bırakmayın. Altta 2 saat bir pas yaptılar, ondan sonra hemen bir anda yukarı ters kanada döndürdüler oyunu ya. Bizim yaptığımız taktiği bize uyguluyorlar. Yani bu taktikler tabii ki yapan takıma karşı ne kadar bilgili olsa da ister istemez ona da açıklar vermesine neden olabiliyor.
Goalkeeper.
Ama problem yok, kalede kaymak olduğu sürece biz kolay kolay gol yemeyiz. Yersek de kaymağın bacak arasından yeriz. Çünkü genelde nedense hep o şekilde yiyor. Junior'ın bu arada çok güzel geldik. Çok güzel geldik. Burwink'te golümüzü de atmayı başardık. Mafyoğlu Hollanda'nın bucuruna karşı. Güzel paslaşma ve sonuç muazzam bir çatala atılan gol. Kaleci bunu çıkartamaz. Refleksle onu çıkarttın ama o kadar kolay değil bu şut. Burwink'in bu arada sen de iyisin ha. 6 gol attın. Ama işte para. Maddi sıkıntılar. Dikkat et, dikkat et. Aman oğlum, aman bak. Daha yeni attık yemeyelim. Ortada boş, ortada boş, ortada boş. Adam aferin kaymak. Parçala al o topu. Aslanım benim be.
Dived on the ball.
Ya adam ortada bir anda boşluktan yararlanıyor, fırsatını kolluyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Tepki bile veremiyor çocuklar ya. Bunların gitgide güçleri arttıkça, yani performansları falan yükseldikçe kendileri yavaşlıyor ama anlamadım gitti ama Diaz'ım o nasıl pas ya? Lan kale ne yapıyor? Yapıştır Ömür, Ömür. Lan az yavaş yavaş. Güzel düşündün ama biraz daha yavaş. Ne oldu lan? Ana dışarı attı diye kart verdi.
Having played the advantage, he's now going with the infringement that he could have blown for, and the offender's going to get a yellow card.
Lan ne yaptı bu çocuk?
Yeah, I wonder whether he thought he
He tamam haklısın hoca, haklısın. Lan dedim dışarı attı diye kart mı verdi acaba? Güzel paslaştınız oğlum. Harikasınız Diaz'ım, kaçırdın Junior'ı. Junior'ım gider. Junior'ım gider. Onu kimse tutamaz. Bastı topa aslan parçası lan. Olur olur, korner de iyidir. Problem yok. Üzülme oğlum, üzülme. Sen üzülürsen baban da üzülür. Baban üzülürse zaten hepimiz üzülürüz. O yüzden sakın ama sakın ulan. Uzun zamandır kornerlerden gol bulamıyorduk. Vurduk, bu sefer de direkten döndü.
Piece of work to circulating goal.
Şans. Sür oğlum. Sür Sörneyim. Geçersin onu. O kim? O kim? O seri durdurmak için anca penaltı yapar be. Sörney'nin hızına bir Sörney bir de Buruma yetişir. Gerçi Kavan'da Karol de yetişir de olsun. Onlar bu maçta olmadığı için rahatız. Konyaspor'daki oyuncular ona yetişebilecek hızda, performansta değil. O kramponları almakla olmuyor kardeş bu işler. Önemli olan yerinde müdahale. Birmingham sal topu. Junior vuracak. Junior'ı vuracak, bu sefer atacak. Hadi aslanım benim be. At artık. Gözünü seveyim, penaltılardan at şunu.
Ustaca düşünülmüş bir penaltı. Köşeye direkt dibine gönderilmek istenen bir penaltı.
Here comes the...
Ama
Well, they got it well as well.
bu maçtaki ikinci direğimizi de vuran penaltı oldu.
The chance turned out to be a very good delivery.
Şans. Yani diyecek lafım yok. Bastian'ım, Bastian'ım. Ah, olmadı be. Lan atmak istiyoruz. Direkleri geçemiyoruz bu sefer de arkadaş. Ya Alanya Spor maçında belki bu kadar fazla pozisyona giremedik. Ya bu maçta çok iyi oynuyoruz ama direkleri geçemiyoruz. Faul yaptın kardeş sen de. Hadi Ömür'üm, hadi Ömür'üm, hızlı çıkart şu topu. Çok güzelsin. İşte bu be. Aslan parçası. Yürü lan Burbank. Bak yukarıdan arkadaşın geliyor. Kardeşin geliyor. Verdiğin pasını Diaz. Diaz, Diaz, Diaz. Yazdı Diaz, yazdı. Güzel bir boşluk. Güzel bir kontratak. Hemen uzun. Sonradan içeri kat ettik. Ve Diaz'la golümüzü. City'den aldığımız Diaz'la golümüzü bulmayı başardık. İlk yarının bitimine doğru bu gelen gol yani bizi rahatlattı ama Diaz'ım sen çok soğukkanlısın lan.
Well, they've knocked the ball about well.
Yani o topu kontrol edip sol ayağına alıp öyle vurması biraz hoş değil. Tekte tekte bunlara çalış. Tekte gelişine yapıştır. Hem topu hem kaleciyi sok içeri. 2-0'ın rahatlığıyla hemen ileri üçlüde bir değişikliğe gittim. Komple hepsini değiştirdim. Kluivert, Panzehir ve Tshimanga'yı aldım. Bugün onlara da şans vereceğim. Çünkü hem 2-0 öndeyiz hem de farklı oyuncuları görmek istiyorum. Yeni aldığımız oyuncuları görmek istiyorum. Bakalım ne kadar iyiler, ne kadar kötüler. Ama şöyle bir durum var. Panzehir'i kimse beğenmiyor. Yani çocuk nasıl bir hayatı varsa, yaşantısı varsa herkes ondan tiksinmiş durumda. Umarım onu bize yansıtmayacak ve güzel futboluyla sahada bizim vazgeçilmezlerimizden bir tanesi olacak. Yersin hocam, yersin onu. Oo, güzel çalım attı, güzel çalım attı. Beyler tehlikeli pozisyon. Tehlikeli pozisyon ama kaymak var, yer mi onu be? Kaymağım yer mi? Güzelsin baba, iyisin baba, harikasın. Da riskli müdahale. Bak onu da söyleyeyim. Yani karambole adam topa basarsa sen oradan penaltıyı rakibe aldırırsın. Da sana güveniyorum. Yani ne kadar 58 58 olsan da bu sende gelecek vaat ediyorsun. Bunun farkındayım. Bu arada Kluivert da ne güzel geldi çaldı ha. Diaz'ım oyna koşu yoluna, süpersin. Yürü lan, alırsın onu, alırsın, tutar. Lan nereye gidiyor? Lan Panzehir nereye gidiyorsun oğlum? Top nereye gidiyor? Sen nereye gidiyorsun ya? Yapma bak. Harbiden taraftarın dediği gibi oynama. Vallahi olay çıkartırım ha. Sana ben boşu boşuna para vermiyorum. Gerçi para veriyorum mu onu da bilmiyorum ama olsun. Yani sonuçta adam kiralık, kulübümüzün bir parçası. 3-5 cebine prim de olsa veriyoruz ya.
O da 1 TL 2 TL yol parasını karşılamak için fazlasına veremem. Dikkatli çocuklar, dikkatli, aman aman Ertuğrul'um yapma yapma, sağlam basalım sağlam basalım. Güzel kapattık önüne, harikasınız. Babacım babacım bak yanından geçti gitti herif. Ya şu son zamanlarda yaptığımız ters basmalar bize hep gol olarak dönüyor.
Well, I can't wait go to the net and get the team going again.
Bu sefer de baba yaptı aynısını. Yani adamın önünü kapatayım derken bak bir anda sola doğru kaydı, adam da çatlattı.
Different atmosphere in this stadium now, and it's
Neyse problem yok, 2-1. Önemli değil çocuklar ama 2'yi yemeyelim. Yani 2'yi yersek olay çıkabilir. Dikkat dikkat, içeri dikkat. Çok güzelsin be lokum. Harika müdahale be aslanım benim. Özgüven, soğukkanlılık ve sonunda timingde ustalaşmış bir isim. Daha tam olarak ustalaşamasa da yavaş yavaş zamanla ustalaşacağına inandığım isimlerden bir tanesi. Zaten Lokum'u ve Ertuğrul'umu takıma katacağımı biliyorsunuz. Yani o yüzden ona güvenim sonsuz. Aman çocuklar, aman kapatın önünü. Lokumu mükemmelsin be. Parçaladı parçaladı. Taktik faul budur işte. Taktik faul budur. Tehlikeli bölge ama olsun. Taktik faul budur. Güzel güzel, tamam.
Easy decision.
Ya o çocuk alsaydı, dönseydi, bize çaksaydı. Bunlara hesaba katmamız lazım. Ve Lokum çok yerinde bir şekilde aman müdahalesini yaptı. Kartını gördü ama problem etmedi. Sonuçta takımını gol yemekten belki de kurtardı. Yine frikik de tabii tehlikeliydi ama kaymak ya. Kaymak yemez frikikten. Ben ona güveniyorum. Yani güvenmekten de başka çarem yok. Sonuçta diğer kalecimiz sağ olsun 39 yaşına gelmiş, emekli olacak. Ben gideceğim hoca diyor. İstediğin kadar diyor, sen beni oynatmayı düşün. Ama diyor ben gideceğim. Yine de kontra da güzeldir. Diaz'ımla da gideriz. Basar topa, verir pasını ve Bastian. Göbekle. Bu işi kısa bir şekilde, öz bir şekilde ve net bir şekilde ayağının içiyle kaleye yuvarlar. Diaz iyi getirdin Bastian. Bak sen de soğukkanlısın ve temiz vurdun. Adamsın bak. Pas atar gibi şut çektin ha. Demek ki tekniğin seni pas diyen olmalıymış. Bastian yakışmamış sana isim olarak. Alır mısın oğlum? Çok güzelsin lan baba. Bastian'ım aldı aldı. Topunu aldı. Çok güzel top. Lan Panzehir. Lan Panzehir. Versen tekte yukarı. 4'e gideceğiz be oğlum.
Well, that's the end of the game.
Ya arkadaş bu çocuğun yaptıkları benim hep gözüme batıyor. Sırf taraftarımızın dediklerine kulak asmayayım dedim. Daha ilk günleri dedim. Yeni geldi ama taraftarımız haklı bu konuda. Gibi duruyor şu anlık. Umarım böyle devam etmez. Ligde rakibimiz Adanaspor, deplasmandayız yine ama şöyle bir şey var. Konyaspor'u yendik ve Konyaspor'la birlikte Galatasaray'da puan kaybetmiş. Yani bu da demek oluyor ki bu maçın bizim için aslında fazla da bir önemi yok. Yani puan farkı arttığı sürece ya da koruduğumuz sürece ben bu tarz şeylere gideceğim. Ya maçlara çıkmayacağım. Yardımcı antrenörüme bırakacağım. Ama keşke bırakmasaydım. Ben kalede Svilar'ın olduğunu unuttum. Lan biz bunlara Svilar'ı vermiştik. Atın ona golü. Ona gol atın da Diaz sana ne oldu oğlum?
Hayda. Lan bari berabere bitir maçı. Derken 2'yi yedik. Pek doğru bir karar değilmiş. Çocuğu bir maçlığına emanet ettim. 6 hafta sakatlandı. Hay Allah'ım, yenildiğimize mi üzüleyim? 6 hafta bunu kaybettiğime mi üzüleyim? Ben seni alacaktım oğlum. Çabuk iyileş lan. Vallahi sana sözleşme önermem lazım. Rakibimiz kendi sahamızda Galatasaray. Önemli bir maç. Yani bu maçta kimse benden gitmemi falan bir yere beklemesin. Zaten bir kere gittim, Diaz gitti. O yüzden ne yapacağız edeceğiz, bu maçtan puan çıkartmaya çalışacağız. Zorlu bir maç çünkü. İstediğimizi yapabilir miyiz bilmiyorum ama bugün malum Diaz'ın yokluğunda Febas takımda olacak. Onun dışında pek bir değişiklik yapmadım. Genelde ilk 11'i bu şekilde çıkacağım. İkinci yarıdan takviyelerle duruma göre bir şeyler yapacağım. Yani kadro bu.
Tyler here.
Stadyon ne yerde? Bu işi bugün bitirmek istiyoruz.
Alan Smith.
Galatasaray engelini aşmak istiyoruz. Burbank çok yakışıklısın, sempatiksin, tatlısın. Gollerinle bizi coştur bugün. Geri dönün oğlum. Geri dönün. Daha dakika 3'ten tehlikeli bir pozisyonla neredeyse burun buruna geleceğiz gibi duruyor. Aferin Ertuğrul'um. Güzel kapattın önüne. Dikkatli bak. Ortada dikkatli. Çok güzel, baskıya devam. Baskıya devam. Açı vermediğimiz sürece hiç problem olmaz. Çok güzelsin Lokum be. Ama bu kanadı kimse tutmuyor mu? Tutmuyor mu?
Shot on! Well, he put it away.
Bir de çok iyi çıkarttı dayı.
That kind of chance to get so early in the game.
O top nasıl oraya düştü? Ya da orada nasıl saplandı kaldı merak konusu. Ulan tamam yağmur yağıyor da balçıkta değil sağlan. Yemyeşil sağ, o top oraya nasıl saplanıyor?
They have scored a really
Ya çocuk 10 numara topu çıkarttı, top nerede kaldı ya?
Spot on the edge of the box and quite a poor one to concede.
Şaka gibi. Ya tamam bak orada bir balçıklaşma, çamurlaşma olmuş ama o top orada kalacak kadar da olmamış yani. Nasıl kalmayı başardı o top ya? Baskı, baskı, yaklaş oğlum şu adamlara yaklaş. Bak taç atarken şu adamlara yaklaşalım. Sektirme onu, çok güzelsin kaymağım be. Aslanım benim, hemen hızlı başla. Senin gülle atışına kurban benim. Sonra mükemmel aldın önüne yürü. Önündeki boşluğu kullan. Kullan oğlum kullan. Allah ne verdiyse sabitene kadar devam. Koçum benim, iyi sürdün.
Well, they've
İyi sürdün de nereye kadar süreceksin?
signed up
Yani sürmenin de bir dozu var artık, çıkarsaydın ayağından iyiydi. Güzelsin Bastian'ım. Hadi lan hocam kes bir orta. Harikasın. Vur şuna kafayı, vur şuna. Oğlum adama değil lan, topa kafa vuracağım. Adamın bildiğin bacak arasına yapıştı ya. Yanlış yerlere gidiyorum bak, benden söylemesi. Yani sakata gelirsen bizim sağ onların sağ fark etmez. Her türlü gelirsin oğlum. Ver yukarı oğlum. Çok güzelsin.
On the
Sakin oyna Burving. Güzel pas. Hadi hocam. Hocam. Hocam vurdu da Muslera. Muslera. İşte Muslera. Yıldız ismi kaleye koyarlarsa bu tarz toplarda bizim çocuklar başarısız olur. Ama problem değil. Bu baskıyı biz arttırdığımız, sürdürdüğümüz sürece her türlü bir tane gol bulma şansımız var. Önemli olan Topa biraz daha hakim olup baskıyı yapıp ve gole en net şekilde gidebilecek kontralar yakalamak.
teammates.
Tabii şöyle bir de durum var. Malum Galatasaray 1-0 önde olduğu için biraz daha kapanıyor. Tabii bu da bizim işimize geldi. İndir aslanım şunu, süpersin be Ertuğrul. Ertuğrul var ya hava toplarında çok hakim ha. Bas diyelim. Pasla oyna. Güzelsin Junior'ım, dönersin. Oo hocam bak yazıcıyı yediler. Sesimizi çıkartmadık ama sert oynuyorlar ha. Hadi lan yazıcı, yaz bunu. Yaz bunu. Lan nereye vurdun?
Fine strike.
Çatala çatala, orası olmaz.
Quite what he was hoping for.
Ben sana orayı göstertmedim. Sen taktikleri çalışırken, programları uygulamaya çalışırken nereleri çalışıyorsun oğlum?
Surely would have thought that was going to the back of the net. Not quite.
Hızlı çıkalım, hızlı çıkalım. Hadi Birmingham'in pasla oynuyoruz. Çok güzel, ayakta top tutmak yok. Mükemmelsiniz beyler. Junior sen de kaçır. Süpersin oğlum be. Yürü lan sonra. Yürü sonra. Gir içeri kadar. Sonra çıkart bir arkadaşına. Dokunsun Birmingham. Dokunsun Birmingham. Oğlum birbirinize sarılsanıza. Allah Allah. Direkt dibinde birbirlerini kaybettiler lan. Yani bu kadar güzel bir kontra yakalamışız. Organize bir şekilde çıkmışız. Ama sevinmenin ne demek olduğunu unutmuşuz. Ya bu çocuklar birbirlerine sarılırken yemin ediyorum sıkıntı yaşıyorlar. Ya Allah'tan bu bizim oyunumuza yansımıyor. Ona da yansa vay bizim halimize. Hadi Junior'ım güzel taşıdın. Ver Cerny'yi aslanım benim. Çok güzelsin. Güzel bir orta kes Cerny. Dokun şuna Junior. Ah Junior, ah Junior. Olmadı be Junior'ım. Ona sen dokunacaktın öyle. Rüzgar çarpmış gibi değmek nedir ya? Top yemin ediyorum yön bile değiştirmedi. Aha lan lokum, sen nasıl kaçırıyorsun onu bacak arasından? Ama kaymak yerinde, fark etti, hemen kapattı ve gitti topunu da aldı. Maç yalnız ikinci yarıda çok hareketlendi. Riveiros'um yapma bak, Oje'nin yokluğunda yorgun diye aldım seni. Bir daha sakın böyle saçma sapan top kaybetme. Güzel kontrol Junior. Bak Cerny kaçıyor aslanım benim. Güzelle kaçırdın Cerny'yi. Cerny gidemezsin. Bas topa oğlum. Bas topa. Oha.
Dangerous position that.
Cerny o topa, o basmaya ben sana ne yaparım biliyor musun? Onu oyundan çıkartırım. Yani bu diyor ki hoca ben bittim. Okey'e dönüyorum. Olay o. Da kimi alsak? Kluivert alalım. Panzehir'e pek güvenemedim. Deminki maçta olanlardan sonra.
Well, this is how this team can play.
Yani zaten bu maçtaki değişiklik hakkımızı da doldurduk. İlk yarıda hem Yazıcı'yı hem de Riveiros'u alınca artık kısmetse diğer maçı olalım.
Now, they might get
Ama kendinizi gösterin, kendinizi kanıtlayın, ispatlayın. Ya bu maç çok önemli. Kapatın, kapatın, önlerini kapatın beyler. Açmıyoruz, açmıyoruz. Mükemmelsin kaymak be. Resmen çataldan çıkarttı, çataldan. Koçum benim be. Ulan geleceğimizin yıldızı olacaksın. Vazgeçilmez bir parçası olacaksın. Bu kulübün bu uçuşla be. Adamsın lan, çataldan aldı topu. Helal sana be.
Ulan seni kim buldu, kim getirdi kulübe bilmiyorum ama iyi ki bulmuş, iyi ki getirtmiş. Ben de o sözleşmeye imzamı atmışım. Yürü lan Bastian. Hadi oğlum, hadi aslanlarım, yakalarsak kontra 2'yi bile buluruz. Bu gazla 2'yi bile bulmak an meselesi. Yani Kluivert'ım güzel verdin. Hadi lan Junior'ım, Junior'ım bas topa güzel ver pasını. Ya Junior'ım bastım, ver pasını be. Ertuğrul sen de o. Ertuğrul kapat önüne. Aman çocuklar, aman çocuklar dikkat. İçeri dikkat. Kaymak yine devleşti be kalesinde. Aslanım benim. Ulan bravo lan sana var ya, aldığım para sonuna kadar helal olsun. Lan sene sona bitsin, parayı bulalım, söz sana sözleşme imzalayacağım ya. Bu performansa sözleşme şart abi. Çünkü adam elinden geldiğince takım için bir şeyler yapıyor. Ki bu takım için yaptıkları da bize belki de galibiyeti getirecek. Galibiyeti getirecek şanslara, fırsat tanımasına neden oluyor. Helal lan Yazıcı. 4 milyonluk adam. Aklıma geliyor sürekli, ben ne yapayım? Yani çok güzel çıktık bir anda, yine kontra takımı olduğumuzu Galatasaray'da ispatlamayı başardık. Ama Yazıcı gol attıkça benim moralim bozuluyor. İstemsizce. Çünkü çok fazla değeri var. Hadi Riveros, hadi Riveros, indir onu. Yapma oğlum, yapma bak, indirmeye gidiyorsun, topu da ıskalıyorsun. Yapma, gözünü seveyim. Aman çocuklar, aman. İçeriye dikkat, içeriye dikkat, içeriye dikkat. Yani bu kadar basit bir şekilde biz nasıl gol yemeyi başarıyoruz ya? Sürekli gol attıktan sonra
Having got that equaliser.
bir organizasyon, bir saçmalıklar, hemen ardından gol yiyoruz. Yani takımı geri çekmek istemiyorum çünkü geri çektiğimiz zaman aslında bizim oyun tarzımız, stilimiz bozuluyor.
2-2.
Defansa kapandığımız zaman. Çünkü rakibi her zaman biz orta sahanın biraz daha bizim tarafımızda yakalamak isteyip o şekilde kontraya çıkan bir takımız. Tabi durumda böyle olunca içeride yaptığımız hatalar bize baya baya, ah oğlum sahanın içinde kalsan dokunsan boş kale lan. Ulan şu şanslara bak, şu fırsatlara bak, değerlendiremiyoruz bir türlü. Bir de 2-2 oldu maç ya. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, baskıyı sürdürün. Yakalarsak bir tane kontra, yakalayamazsak bir tane de gol yeriz. Gol yeriz, gol yeriz. Tabii gol yeriz. O kadar o boşluğu biz o adama verirsek gol yeriz. Lan gelişine ne kadar temiz vurdu herif ya.
Really important one here.
Maçı kopardık dedik. 2-1 oldu dedik. Yediğimiz gole bak. Ertuğrul'la Lokum yan yana geziyor. Oğlum muhabbet mi ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Adam ortadan bomboş vurdu topa, gol attı ya. Hadi Febas, hadi Febas, son şansımız oğlum. Güzel pas babacım, alırsın onu, alırsın onu, güzelsin. Bastian'ım güzel verdin Junior'a. Junior geçersin onu. Lan Junior, lan topa takıldın oğlum ya. Kaldırsa hafif topu karşı karşıya. Ama işte o kadar yeteneği de yok.
Yavaş yavaş gelişiyor. Ne yapacak? Ama güzel maçtı. 3-2 en azından yenilsek de keyifli bir maçtı. Taraftarımızın pek keyifli olduğunu düşünmüyorum ama benim de keyifli olduğum varsayılamaz ama Galatasaray taraftarı baya baya bu maçtan keyif almıştır. Yani yenecek durumdan gene kaybettik. Benim bu oyuncu araştıran arkadaşım kim? İsmini bilmiyorum ama şunu söyleyeyim, bana verdiği hep isimler Öztorun sülalesinden. Bunun büyük ihtimalle burayla yakından bir akrabalığı ya da akranlığı var. Öyle söyleyebilirim. Yani Özer Öztorun vardı, Tosun Öztorun vardı. Şimdi de Fatih Öztorun. Alırız. Bunu da alırız. Sol beke ya da sağ beke her ne alsan yerleştiririz. Hiç problem değil. Ama akrabalık bağını da bir yere kadar bırak. Oğlum bana adam akıllı adamlar bul ya. Nereye kadar la akrabalık? Bak mesela şöyle bir durum var. Bizim Ercan Kaymak'ı biliyorsunuz, kalecimiz. 10 numara bir kaleci. Onun bir de kardeşi varmış. Aa bu Tosun Kaymak. Tosun gibi kaymak. Daha ne olsun, mis gibi oyuncu daha. Bu adamdan belasını mı isteyeceksin ya? Hem sol bek oynuyor hem potansiyeli de var. Yani akraba bile buluyorsan bana bu şekilde bul ki ben bunları değerlendireyim. Yoksa diğerleriyle bayağı bir sıkıntı yaşarız. Mesela bu Fatih Öztorun hiç tırt. Yine de bu adamı ben yaşı geldiği zaman kadroya katmak istiyorum. Ha Murat Macar'ı katar mıyım bilmiyorum. Bunun potansiyeli de iyi ama yapacak bir şey yok. Duruma göre değişir. Malum akrabalık bağı had safhada. Bu yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tanıdığınız Öztorun Kaymak varsa takıma da katarız. Sıkıntı yok. Alıyoruz zaten.